De bunu ama bir türlü harekete geçemezsiniz. Ne yapacağınızı bilemezsiniz. Bir araya gelemezsiniz. Neden? Çünkü aynı rayda giden ve lokomotifi tek olan partilere de bölünmüş durumdasınız. Türkiye 1946'da çok partili rejime giderken bunu Türkiye'ye kakalayan tırnak içinde Amerika'ydı. Olmasın mı çok parti? Tabii ki olsun. Gerçek demokrasinin olduğu yerlerde çok parti olursa demokrat olabilirsiniz ve kendiniz olarak oy kullanabilirsiniz. Ama şu anda Türkiye'nin içinde bulunduğu durumda ne gerçek bir demokrasi, ne gerçek partiler, ne gerçekten sizlerin milletvekilleri olabilir. Olamaz. Neden? Lokomotif tek. Tek bir lokomotif bir rayın üstünde gidiyor. Arkasında da küçük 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 vagonlar var. Üstünde bir tanesinin şu parti, bir tanesinin bu parti, bir tanesinin öbür parti. Ama hepsinin lokomotifi Amerika'ya doğru gidiyor. Dolayısıyla o lokomotiflerden çıkıp yere inmek, hele Uşak çok iyi bilir bunları. Yere inmek, lokomotifi parçalamak, bırakmak ve bütünün gerçek akillerinin bu milletin bir araya gelip fikir teati etmesi gerekiyor. Başka türlü bu işlerle başa çıkamayacağız. Partilerle yanıltıyorlar bizleri. Partilerin hepsi aynı dalın gülleri. Lokomotif tek bir noktaya gidiyor. Bunu anlamak biliyorum ki çok çok zor. Çünkü 2-2,5 saat konuşmanın sonunda birisi çıkıyor, diyor ki ben kime oy vereyim diyor. Benim haddim değil size kime oy vereyim vermeyin demek. Ama benim ne gördüğümü söylememi isterseniz bütün partilerin aynı dalın gülleri olduğunu söyleyebilirim. Hepsinin içinde PKK ile işbirliği yapanlar var. Hepsinin içinde WikiLeaks belgelerinde gördüğünüz gibi Amerikan Büyükelçiliğine haftalık rapor verenler var. Nerede derseniz hızlı sızıntılar yazın Google'a göreceksiniz. Tek tek isimler. Birkaç tanesini de ben burada ifşa etmiştim ve o yüzden de kendi partilerine atılmışlardı. Bunları hepimiz aslında biliyoruz, bilmemezlikten geliyoruz. Ama artık bilmek zorundayız çünkü Türkiye'nin başına çok fena bir çorap örülüyor. Kötü bir çorap örülüyor. Bu çorap başımıza tam geçirilirken uyanırsak vakit geç olabilir. O nedenle sağ, sol, dini hassasiyet vesaire demeden herkesin birlikte ne yapabiliriz diye bir araya gelmesi, mahalle yerel örgütlenmesini gerçekleştirmesi lazım. Bir araya gelip oturup konuşmamız lazım.
Bakın biz bunları yaşadık daha önce. Yaşandığı zaman da 10 tane 20 tane parti vardı Türkiye'de. Mustafa Kemal Atatürk İttihat Terakki ile Sivas Kongresi'nde o yüzden kavga etti. Parti dediler. İttihat Terakkiciler hayır dedi. Partiler insanları böler dedi. Cumhuriyet tabana gerçekten sağlam bir şekilde oturmuyorsa, ki şu anda oturmuyor, o zaman partiler halkı böler dedi. Ve ne yaptı? Müdafaa-i Hukuk Cemiyetlerini kurdu. Kuvayi Milliye ile beraber. Canım o kaç bilmem bir seneler evveldi, işte milattan önceydi diyenlere şu sözü söyleyeyim. O zaman attığı adımlarla başarılı oldu. Bu millet muzaffer oldu. Yeniden o deneylere göz atmamız ve bugün için sentez yapmamız gerekiyor. Eğer parti çok kolay gizli hareket edebiliyor. Yani bir kadın geçiyor oradan oraya, bir sürü şey gözlemliyor ama kimse fazla sallamıyor. Allah'ın kadını geçiyor diye. Ama işte o kadınlar inanılmaz bir mahalleler arası örgütlenme yapıyorlar. İstihbarat ağırlıklı çalışıyorlar. Haberleşmeyi örgütlüyorlar. Polis şefi Azmi Bey'in eşi Prenses Nimet Muhtar, Topkapılı Ebe, Şahende Hanım, şair Şüküfe Nihal, 2. Abdülhamid'in kızı Naima Sultan, Milli Yeraltı Direnişi'nin isimleri. Bu kadınlar yapıyor. İngilizler buraya silah bıraktı. Buradan buraya bu geçti. Bak işte Malatya Kürecik'te şöyle bir hadise oldu diyenler kadınlar. <laughs> Bugün de öyle. Esnaf inanılmaz biçimde örgütlenme yapıyor. Esnaf cemiyetleri, Kızılay, bütün bunlar kendileri, yani birbirlerine haberleri yok ama Trabzon'da da bu oluyor, burada da oluyor, başka yerde de oluyor ama insanlar bir araya gelmeye başlıyor. Kendileri koruma içgüdüsüyle bunu yapmak zorundalar ve Kur'an-ı Kerim'in sözüyle söyleyelim çünkü çok büyülü bir söz o benim için, ilk babamdan duymuştum. Teakkül, biliyorsunuz Kur'an-ı Kerim'de akıl isim olarak bulunmaz. Teakkül, yani aklı harekete geçirmek denen bir şey var. Fiil olarak bulunur Kur'an'da akıl. Teakkül edeceksin. Yani aklını harekete geçirmeye başlıyorsun. Akıl çalışmaya başlıyor, yol bulmaya başlıyor. İşte böyle insanlar ki hepimizin içinde inanılmaz topluma çok faydası olan, çok net düşünce sahibi, çok kolay yönlendirebilen ve aklını öne koyan insanlar var. İşte bunlar yerel olarak bir araya gelirlerse, ben şu partiliyim, ben bu partiliyim, ben sağcıyım, ben solcuyum, ben ulusalcıyım, ben milliyetçiyim. Salonda olanları sahneye rica ediyorum. Mehmet Bozkuş'un babası.
Ali Gündüz Bey, Şehit Rıfat Gündüz'ün babası. Efendim mikrofonu. Burada şunu söylemek istiyorum öncelikle. Ben hayatımda hiçbir parti ve hiçbir dernekte olmadım. Ama ilk defa geçtiğimiz 29 Ekim'de bir derneğin üyesi oldum. Bu dernek beni kabul etti. O da Şehit Aileleri Federasyonu, Hamit Köse'nin başında olduğu Şehit Aileleri Federasyonu'nun bir fahri üyesiyim şu anda. O nedenle de her gittiğim yerde öncelikle şehit ailelerimize, şehit yakınlarıyla beraber el ele, zaten milli irade bildirisinde şehit aileleri öncülüğünde yazdık, imzaladık. O yüzden ilk sözü size vermek istiyorum.
Şimdi şehit Hamit Köse'nin biz de bir üyesiyiz Uşaklı olarak. Kendisini buradan tebrik ederim çalışmaları için. Benim 1998 yılında 29 Haziran'da şehit oldu. Bu şehit olmayla bitmiyor. Üstü körelmemiyor. Şimdi şehit ailelerinin acısını bilenler sağ olsun, teşekkür ederiz. Yok, bize düşünmediler nerede varsa. Şimdi ay yıldızı tabuta sarılıp gelen şehit ailelerinin netekim 47 tane PKK'lı salıverildi. Bunu bizi bir yaraladı. Şimdi açılım programı çıktı. Bu açılım programında bizi temelli gayrediyorlar. Şimdi bir şey ölmenden bitmiyor. Elinden çay içtiğimiz, kahve içtiğimiz kadınlarımızın ve gelinlerimizin evden ayrılışı ne ayrı bir konu. Fakat şimdi bu açılımdan ötürü çok üzülüyoruz. Söylenecek çok şey var, şu an konuşamıyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Ben Mehmet Bozmuş'un babasıyım. Biz burada açılım açılım diye bağırdılar. Hakimler gönderdiler buraya. Hakimler geldiği zaman bizi kendi üniversitemizden polis zoruyla çıkardılar. Hakimler niye gelmişlerdi buraya? Biz şehit aileleri yine diyalog kurup ne istediğini sormak için gelmişlerdi. Fakat bunları sormadılar, bir de bizi üniversitemizden çıkardılar, attılar. Sonra benim arkadaşım Ankara'ya gitti mesela.
Şeylerimizi attı geldi, madalyalarımızı attı geldi benim bu arkadaş. Ankara'ya.
Çakma madalyalarını attı.
Attık geldik. Biz bu hükümetten çok şeyler bekliyorduk ama hiçbir şey vermedi bize. Bizi saymadı, sen bize alt, inadına bizim PKK'ları bizden daha üstün tuttu. Her şeyi bize yani layık görmediler, PKK'ları gördüğü layığı bize tanımadılar. Ve bu ananı al git diyen ben başbakandan ve kelle diyen başbakandan ben zaten bir şey beklemiyordum, beklemediğim de oldu yani. Onun için saygı ve eğiliyorum.
Teşekkürler. Saygıyla eğiliyoruz şehitlerimizin önünde. Verin. Buyurun.
Madalya. Şimdi Mehmet Bey Ankara'da önceden Kırıkkale Dernek Başkanı'ydı. Bize telefon etti. Uşak'tan ben gittim. Vardık. AK Parti binasının önünde bir basın toplantısı yapacaktık. 11 şehit ailesi, fazla yokuz. Şimdi 11 şehit ailesinin başında, çevresinde 50 tane polis. Bizler AK Parti binasına sokmadılar. Biz de caddede Mehmet Bey konuşmasını yaptı. Bir satırda ben konuştum. Ondan sonra çakma madalyaları yolun üstüne attık. Ben dedim ki bu madalyayı Bülent Arıncık oğluna takın dedim. Çünkü askerliği Peygamber üzerine parayla satın aldılar. Olanlar da askere yollamadılar.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Eğiliyoruz. Yerimizi alıyoruz. Çok teşekkürler. Tabii buyurun, buyurun. Buyurun. Oradaki arkadaşlarımız sahneye gelebilirler, hep beraber bir aileyiz, biz beraber oturalım. Orada ayakta durmayın yani. Çok teşekkürler. Sağ olun, yerinizi alıyorum. Sağ olun, var olun. İyi ki geldiniz. Çok